Senin hangisi işine gelir abi? Oğlum sen kendini düşün, beni de düşün. Senin hangisi işine geliyor? Dur şunu bir izleyelim bakalım.
There was a time when the world was so young.
Ama bunu izlemeye başladığımızda herkese söylüyorum. Başlamadan önce herkes Yüzüklerin Efendisi serisini 3 filmde izleyecek. Ben de izleyeceğim. Yani 1000 defa izledik ama bir daha izleyeceğim, öyle geleceğiz. Güzel olur Utku, bu güzel.
There had not yet been a sunrise. But even then, there was light.
Call to me, call to me, lands far
Bir anda var ya şey girdi, Nükhet Duru girdi sandım.
away.
Elves have forests to protect. Dwarfs their mines. Men their fields of grain.
Elraenn dedi oğlum herhalde amına koyayım.
But
Arkadaşlar Elraenn elfçe asil demek. Götümüzden atmadık bunları. Zamanında elf dili ve edebiyatı mezunu biri olarak götten atma generatorlarla ben elfçe öğrendim bir ara. O kadar çok roleplay yapıyordum ki Namariye diye geziyordum etrafta. Bayağı konuşuyordum ya.
we Harfoots have each other.
For I must now wander this wandering day.
We're safe.
You have fought long enough, Galadriel. Put up your sword.
The enemy is still out there. The question now is where?
It is over.
You have not seen what I've seen.
I have seen my share.
You have not seen
Oy, efektler falan akıyor.
what I have seen.
Darkness will march over the face of the earth. It will be the end not just of our people, but all peoples.
I am sorry, but their time has come.
The past is with us all. The past is
Şöyle taşaklı bir karakter göremedim daha yalnız ya.
dead. We either move forward or we die with it.
This could be the beginning of a new era.
Away I must
Amına koyayım, Frodo ile Sam hala yürüyor ya.
wander this wandering day.
Yaşlanmışlar, çoluk çocuğa karışmışlar. Bir de bu öncesi değil mi?
İzlenir. Çocukluğumdan gelen bir anlamı var bu serinin. Benim için başta kendi yorumun için izledikten sonra trailer'ı... Yok yok, güzel güzel, öyle korkucan gibi bir seri değil yani. Evet, Amazon Prime üyeliği olması lazım ve Prime'la abone sadece bir ay bedava olabiliyorsun. Ondan sonra normal Twitch'te yeniliyorsun. O yüzden çok kişi sadece Twitch'le abone oluyor. Bazıları da Amazon'la üye olup bir ay bedavasını alıyor. Sonra Amazon Prime iptal ediyor falan filan. Umarım okumamam gereken bir şey okumamışımdır ya. Okumuşumdur, okumamışımdır. Bir şeyler oldu. Anlamadım. Bir şeyler yazmış da çözemedim. O gülüş, o random beni bozdu. Araya bir random karıştırmış. Bir tane de bir çocuk var bizim chatte. Abi ben 18 aydır para vermeden abone oluyorum <laughs> falan diye yazıyor. Hep görüyorum onu. Haberi yok. Babasının kartını otomatik falan çekiyorlar. <laughs> Lan yürüyün gidin lan. Öyle şey mi olur? Evet. Güzel. Evet, insan arıyor. Yani bir Aragorn çıksa güzel olur da çıkmaz da. Elflerden denk geliriz de illaki. İlerleyen dönemlerde eğer tutarsa.